Merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz, sefalar getirdiniz. Aylık, yıllık fallarımıza baktık burç burç. Bugün genel falımıza bakacağız. Aşkla ilgili, hayatınızla ile ilgili. Onun öncesinde belirtmek istediğim bir şey var. Sağ alt köşede abone ol butonumuz var. Orayı tıklarsanız, abone olursanız çok mutlu edersiniz. Abone olduysanız da aramıza hoş geldiniz diyoruz. Tabii ki kendi fincanınızı kapatıp bir dakikayı geçmeyecek şekilde WhatsApp numarama açıklamalar kısmında var numaram. Oraya gönderebilirsiniz. Resimler de olabilir. Evet arkadaşlar, niyetimizi eğer tuttuysak neyse halimiz çıksın falimiz diyelim ve açmaya başlayalım bakalım neler var neler yok. Niyetiniz böyle uzun zamanlı bir şekilde tutmayacak ama yani kısa dönemde de tutmuyor. Orta dönemde, yani ben bu orta dönemi 3 ay, yani çok uzun dönemleri de bir yıl olarak söylüyorum. Yani kısa dönemde de 15 gün içerisinde olacak diyorum ama 3 ay bir bekleme sürecine gireceksiniz. Şöyle evirelim, çevirelim, neler var neler yok bir bakalım. Yani bayağı da şöyle göstereyim sevgili arkadaşlar kahvemizin içini de. Görüyor musunuz hayatınızdaki ortadaki çizgiyi de anlatacağım. Arkadaşlar şöyle söyleyeyim size. Böyle yaşadıklarınızı zihninizden silmeye çalışmışsınız. Bu aslında tam olarak da hatırlamamaya çalışıyorsunuz ama silmenin verdiği acıyı ne yazık ki hala yaşıyorsunuz. Yani aslında silmemişsiniz. Kendinize yeni bir yol seçmek istiyorsunuz. Ancak yaşadıklarınızı unutmak için kendinize biraz zaman tanımalısınız. Çünkü bir yol var. O yola varmanız için de zamana ihtiyacınız var diyebilirim size. Bundan sonra böyle kendinize hesaplaşma dönemi, daha doğrusu. Kolay bir dönem olmayacak. Yani bir kendinize iç hesaplaşmaya doğru gidebiliyorsunuz. Onun için de kendinize çok dikkat edin diyorum bu konuda. Bundan sonra yani ayrılıklarla ile ilgili, yani arası kötü olanlarla ilgili net ve olumlu bir şekilde sona ermesi için neler yapmanız gerektiğini düşüneceksiniz. Yani çünkü bunu istemeyenler için söylüyorum. Yani ayrılmak isteyenler için söylüyorum. Çünkü geleceğinize, böyle geleceğe bakış açınız berrak olmalı. Ancak böyle kolay geçiş yolu yapabilirsiniz. Yani çünkü iki tane yolunuz var. O iki yolda da ilişkilerde oturup partnerinizle konuşmanız gerekebilir. Yani baş başa da geliyorsunuz. Ama bu sizin tercihine kalmış bir şey olacak. Bu onun da bu ayrılığı kabul etmesinde önemli adım atmasına yardımcı olacak ama onu da söyleyeyim. Eğer hani baş başa oturup konuşursanız bu işi çözümlemiş olacaksınız ama birazcık da böyle korkular da yaşıyorsunuz tabii. Bu konuda da haklısınız.
Yani bayağı bir bu konuda bir sıkıntı yaşamışsınız. Yani ama iki yolunuz var. Birisi konuşmak, gidip konuşmak. İkincisi konuşmadan bu işi halletmek ama iki yolda feraha kavuşacak. Bunun kararı size kalmış. Daha önceden de söylediğim gibi bakış açınız berrak olmalı. Yani oturup partnerinizle konuştuğunuz zaman konuşmanız gerekebilir ama bu ayrılığı kabul etmesinde önemli rol oynayacak. Yani belki de artık size kalmış dediğim gibi hangisi hayırlısıysa o olsun diyorum. Böyle olaylar olaylar. Yani bu olaylar karşısında tarafsız olmak için böyle sarf ettiğiniz gayretler bilinçli bir yaklaşım sergilemenizi sağlayacak. Yani geçmiş dönemde yaptığınız böyle hatalar yüzleşmekten kaçınmayın. Yani sürekli karşınıza çıkıyor zaten bu. Anlayışlı ve dürüst bir şekilde davranmalısınız. Problemlerinize doğru ve uygun çözümler bulmalısınız. Ondan yani kastım o. Yani bu aşıklar hem bir konu hakkında karar aşamasını hem de büyük bir aşkın olacağını görüyorum. Yani şu anda hani hep ayrılıklardan bahsettik ya, ayrı olanlardan bahsettik. İşte aşık olanlar için de bir karar aşamasında büyük aşkın olacağını simgeliyor yani. Eğer partnerini olmayanlar için de söylüyorum. İşinizle ilgili tüm yöntemleri değerlendirip gelecekteki konular için önemli kararlar alacaksınız. İnşallah bu da hayırlı olsun diyorum. Yani önemli kararlar verirken lütfen bu kararlar işinizle ilgili değişikliğini gösteriyor. Gösterdiği gibi de yeni bir iş hayatına başlayabileceğiniz anlamına da geliyor. Memnun değilseniz. Ama bu pandemi dönemi içerisinde hani iş değişikliği yapmak çok emin olmadan adımınızı atmayın. Bu sadece hani falda çıkan değil, benim size tavsiyem olarak niteleyebilirsiniz. Ama falda çıkan şeyimiz bu. Yeni bir iş hayatına başlayabilirsiniz. Bu yani kesin bir karara bağlı kaldığınız sürece mutluluğa ulaşabileceğiniz yönünde çok güzel çıkıyor. Yani bir partneriniz varsa eğer hani bir sözlülük, evlilik, nişanlılık gibi bir kesin kararlar vardır ya mutluluğa giden. Bağlı kaldığınız sürece hani mutluluğa ulaşabileceğinizi gösteriyor. İsteklerinize sevgiyle bakmayı ve evet demekten asla çekinmeyin. Çünkü gerçekten bir partner buluyorsanız ve kafanıza uyuyorsa onun lütfen tabii ki araştırmadan etmeden sadece sevgiye kanmadan birazcık da partneriniz hakkında bilgi edinin diyorum. Ne olursa olsun. Yani bu kötü bir şey değil. Böyle zor hareketsizliğim var. Yani Yani çok değişen dünyam var. Görüşün birazcık böyle kısıtlanmış. Fırsatları böyle elinden kaçırmaya başlamışsın sevgili arkadaşım. Bu fırsatları hareketsizliğinden kaynaklanıyor. Yani üzerinde durmuyorsun. Yani bu nedir demiyorsun. Bayağı bir durmuşsun öyle. Hiçbir şey aslında düşünmek istemiyorsun. Yani bu ilişkilerde de aynı gözüküyor. Yani ilişkin devam etmesini istiyorsan inatçı tutumunuzdan vazgeç. Düşüncelerini değiştirmelisin. Sabırsız davranarak önemli ayrıntıları gözden kaçırıyorsun. İnatla baskı altında tuttuğun duygularını artık salıvermelisin. Çünkü kafandan kurmaya başlamışsın ki bu karşındakinin de artık bazı şeyleri fark ettiği anlamına geliyor. Yani bu çok olası durumlar değil. Parasal konularda da harcamalarına tabii ki dikkat et. İki sayısı çok önemli. İnşallah 2 Ocak'ta güzel bir sonuçla karşılaşacaksın. Güzel bir haberle karşılaşacaksın. Veyahut da bir hediye olabilir, bir haber. Yani bu seni sevindirecek. Onu söyleyeyim. Sevindirici bir şey. Yol olabilir, çok sevdiğin bir şey olabilir. İki demiştim ya, iki yolun var. Bu yolun arasındaki düşüncelerin gerçekten çok temiz sevgili arkadaşım. Yani gene de burada da gizemli sezgi, özlem, düşlerle dolu ruhunu görüyorum. Gizemli kapılarını aralıyor. Aydınlık yüzün, romantizmin, hayal gücün, güçlü hissetmeye başlıyorsun kendini. Sadece ufak tefek engeller var. Bu engelleri nasıl aşacağını sen dahi böyle kestiremiyorsun. Ne yapsam acaba diyorsun ama bunların hepsi aşacaksın. Yani bayağı zorlu yollardan zaten geçmişsin canım benim. Onun için de sen neler, hangi gecenin sabahı olmadı ki? Yani bunları da atlatacaksın. Onun için de birazcık kendine sabır dile. Ben de diliyorum buradan. Birazcık sabret. Birazcık böyle kafanı dinle. İç sesini dinle. Yani derler ya, külahını al, önüne koy, enini konu iyicene düşün, öyle hareket et. Çünkü iç sesin sana doğru yolu gösterecek sevgili arkadaşım. Yani bayağı güzel bir fincandı bence. Sadece birazcık böyle daha çok yol gösterici oldu. Yani şu yollar dediğim gibi senin yolların ayrılıyor ama bazı şekilde o yolu da gösteriyor sana. Mesela kahvenin başında söylemiş olduğum gibi de dedim ya, istersen hani ayrılık arifesinde olan kişilerin, yani tamamen ayrılmak isteyen kişilerin iki yolu var demiştim ya, ya baş başa oturup konuşmak ki bu ayrılığı daha sağlıklı bir şekilde gerçekleştirmeye bayağı verimli, ya da Diğer konuda hiç görüşmeyip bu defteri bir gönül sayfası daha kapandı şeklinde gerçekleştirebilirsiniz ama tabii ki tercih size kalmış. Sevgili arkadaşlarım, sevgili dostlarım, eğer abone olmadıysan sağ alt köşede bulunan abone ol ikonuna tıklarsan ve abone olduysan çok sevinirim. Aramıza hoş geldin diyelim. Güncel kahve fincanlarımızdan, yani fallarımızdan haberdar olmak istiyorsan da bildirim ziline tümünü işaretleyebilirsin. Ne mutlu ki bana diyeyim, şöyle bir serzenişte mi bulunayım, kinaye mi yapayım? O güzel like'larınızı ve yorumlarınızı, beğenilerinizi ihmal etmediğiniz için de teşekkür ediyorum her birinize ayrı ayrı. Bakın bu teşekkürlerimi nasıl size yansıtmak istiyorum. Kendi fincanını bir dakikayı geçmeyecek şekilde bana gönderirsen, resimleri de olur arkadaşım. Resimlerini gönder. Sizden gelenler kısmında yorumlayın bakayım. Tamam mı? Anlaştık mı? Like ve yorumlarınızı bekliyorum tabii ki. Hoşça kalın diyorum. En güzel günler sizin olsun. Lütfen maske ve sosyal mesafeye de uyalım. Sağlıcakla kalın. Hoşça kalın. Merhaba Fatma ablacığım. Şöyle bir bakıyorum senin fincanına. Evet, durdurayım burada. Ablacığım bu kadar çok içine kapanmışsın ki ama yüzün gülecek. Böyle onun eylemişsin, eleğini asmışsın, elek var <laughs> burada. Ama bazı şeylerde de sıkıntı yaratıyorsun içine. Bu sıkıntıların hepsi geçecek. Mutlu olacaksın. Beklediğin bir haber var. O haber muhakkak gelecek sana. O haberle ilgili bütün her şeyin böyle yüzün gülecek. Resmen gülen ağızlar görüyorum burada. Senin gülecek. Evet, çevirelim diyecektim. Sen çevirdin. Ben ileriye gitmeden durdurayım ben. Böyle huzurlu bir kavgan var senin. Böyle o seni huzursuz ediyor. Ya daha doğrusu bir tartışma, bir küs gibi. O küslüğün de kalbini birazcık kapatmışsın. Daha doğrusu canını çok yakmışlar senin. Ama içinde canının yanması da hoşuna gitmediği için kendini kapatmışsın. Ay hanene doğuyor. Yani çok fazla hassaslaşmışsın bu sıralar. Yani bir özlem çekiyorsun, bir yokluk çekiyorsun. Yani içindeki neşeyi bulamıyorsun. Onun için de biriyle karşı karşıya geleceksin. Bir haber getirecek sana ama bu haber gerçekten yüzünü de güldürecek, ruhunu da iyileştirecek. Ah, maşallah diyeyim şöyle. Güzel bir faldı. Ablacığım yine bekliyorum kahve fincanlarını. Her zaman açıklarım. Fatma Bozkurt ablacığım.
Çok teşekkür ediyorum. Tabağına da şöyle bir bakayım. Çünkü 2 dakika durdurayım. 2 dakika baktığım için ve yüreğinden zaten akıyor. Bir kişi var ki gözü üzerinde göz var sende. Onun da gözü kapanıyor. Artık bakamıyor o şekilde. Yani fincanın, kahven falan çok güzeldi. Görüşürüz ablacığım. Bekliyorum yine. Evet arkadaşlar, sizler de gönderebilirsiniz kahve fincanlarınızı. Bir dakikayı geçmeyecek şekilde video veya resimlerini. Hoşçakalın.